Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir Beyblade videosu çekiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar e, benim en beğendiğim Nemesis türünü aldım. E, bunun Takara Tomy'si yoktu, Repetit'i vardı. Ben de Repetit'i aldım. E, Takara Tomy'si varsa bana gönderirseniz e, ben almaya çalışırım. Hani ben bulamadım açıkçası Takara Tomy'sini. Arkadaşlar Proto Nemesis açacağız. Proto Nemesis bildiğiniz gibi e, Metal Fury'nin villain'ı. Arkadaşlar Proto Nemesis'i alma sebebim aslında e, Takara Tomy'dekiyle benzemesi, hani animedekiyle birebir olması. Yani birebir zaten bence. Bakalım eksik parça falan çıkmazsa. Bu şekilde arkadaşlar. E, dört D sistem nedir bilmiyorum. Bunu bana açıklarsanız sevinirim. E, atak türü bir Beyblade ve güzel bir Nemesis türü hani. Nemesis gelişmeden önce bu böyleydi. E, ben e, Diablo Nemesis'ten daha çok Proto Nemesis'i beğeniyorum arkadaşlar. Biraz kameramızı düzeltelim. Ha. Daha çok Proto Nemesis'i beğeniyorum arkadaşlar. E, güzel duruyor. E, fırlatıcısı yok yalnız içinde. Bilginiz olsun, ben öyle aldım. Güzel Beyblade. Uygun bir Beyblade. Fiyatı da güzel. Hani sevenler varsa alabilir kesinlikle. Kutusu bu şekilde. Burada Cosmic Pegasus'la kapışıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kutusu bu şekilde. Ragon'un Beyblade'i. Ben beğeniyorum açıkçası. Proto Nemesis'i düştü elimden. Proto Nemesis'i cidden Diablo Nemesis'ten daha çok beğeniyorum. Buraya Diablo yazmışlar ama onu şey yapmayayım. Bu Proto Nemesis. Nemesis'in ilk hali çıkış şeyi. Ee, bence hiç lafı uzatmadan direkt biz bu kutu açışına geçelim. Sonra bir kapıştıralım. Bakalım nasıl Beyblade. Hemen açıyoruz. Ve arkadaşlar direkt yapılı şekilde geldi. Hiç öyle sökme mökme yok. Yapılı bir şekilde geldi. Hemen hemen açıyoruz. Açacağız da bu nereden açılıyor? Ha. Ha, Nemesis'i ayrı paketlemişler. Şimdi arkadaşlar e, yanında şöyle bir tuğ yollamışlar. Gördüğünüz gibi siyah, düz. Repetitive markanın normal tuğlarına benziyor. Görüyorsunuz. Siyah. Ee, bir tane böyle facebolt yollamışlar. Dövmesiz, hiçbir şeye yaramıyor. Zaten burada takamıyorum galiba. Öyle bir şey var. Burada takılmıyor diye biliyorum. Ee, Facebolt yollamışlar. Ben bunları e, başka repetitive Beyblade'lerde kullanabilirim ama yani bunların gelmesi iyi oldu bir, birkaç açıdan. Ben bunları kullanırım çünkü kesinlikle. Ee, şöyle bir performans ucu yollamışlar. Ee, Rock Leon'da vardı galiba bu performans ucu. Yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Beni düzeltirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar performans ucu da. Gördüğünüz gibi.
Bir de Spin Track var. Bu şekilde. Güzel. Ben ya ben bunlarla bir Beyblade yaparım, hani böyle belirsiz bir Beyblade. Parça geldikçe. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunları bir kenara alalım biz. Poşeti de kenara alalım. Ve benim en beğendiğim Nemesis türüne bakalım. Nasılmış? Ee, ben daha ağır bir şey bekliyordum arkadaşlar. Daha ağır bir şey bekliyordum. Ama bu hafif yani. Bayağı hafif. Burası dönünce ne oluyor onu anlamadım şu an tam olarak. Yani olayı ne bilmiyorum. Bir şey mi olması lazım? Ha, performans ucu uzuyor arkadaşlar. Şimdi anladım. Yani bu şekilde performans ucu uzuyor. Beyblade güzel Beyblade ama ben daha ağır bir şey bekliyordum ama ağır değil olsun. Proto Nemesis iyidir, güzeldir. Severiz. Gördüğünüz gibi. Animedekiyle birebir olması benim için zaten çok önemli bir detay. Animedekiyle de birebir yani. Hiçbir farklılık yok. Ee, ama Takara Tomy bulursam Takara Tomy de alırım tabii ki de. Bana aşağıda yazarsanız hani ben bunu Takara Tomy'sini nereden bulurum? Şöyle bir küçük detay var. Burada bir pürüz var. Olsun. Repetitive marka yani. Çok bir şeyde beklentim yok açıkçası. Arkadaşlar bir döndürelim. Hemen şöyle bir döndürelim. Ortalığı da yıktım. O da ayrı bir şey. Ortalığı bayağı yıktık. Proto Nemesis bu şekilde arkadaşlar dönüyor. Ya çok güzel gözüken bir Beyblade. Ve nedense benim cidden en sevdiğim Nemesis türü bu ya. Ve bunun keşke Takara Tomy'sini bulabilsem de bulamıyorum işte. Repetitive vardı sadece. Çok güzel bir dönüşü var. Şimdi hemen bir kapıştıralım. Ben gene yıktım ortalığı. Gravity Destroyer ile kapıştıracağım. Gravity Destroyer'ı tam yollayamadım. Nemesis sonuçta. Ne bekliyorsunuz? Şimdi yolladım. Ee, şimdi de bir hemen şeyi yollayalım. Nemesis'i hemen geri yollayalım. Ardından Gravity Destroyer. Şekil olarak benziyorlar dönerken. Bu arada fark ettiniz mi? Boyaları dökülüyor ikisinde Repetitive marka olduğu için. Bakın şurada siyahlar falan var. Repetitive olduğu için boyaları dökülüyor. Ee, Nemesis aldı Nemesis. Bir de merak ettim. Uzun uzun performans ucuyla nasıl dönüyor? Ona da hemen bir bakalım.
Atamadım gene. Nemesis bırak oğlum. Hemen tekrar atıyoruz. Bu sefer ilk Gravity Destroyer atıyorum. Ardından da Nemesis. Ve Nemesis aldı arkadaşlar. Arkadaşlar yani boyaları gördüğünüz gibi çok dökülüyor. Bakın etrafa boyaları dökülüyor şeyin. Gravity Destroyer'ın. Nemesis'te Allah'tan boya gibi bir şey yok. Ama yani Gravity Destroyer'ın gördüğünüz gibi boyaları çok fena döküldü. Ama Gravity Destroyer'ın Takara Tomy'sini alacağım yani kesin. Onu alacağım. Boyaların dökülmesi biraz saçma oldu. Ha bu arada arkadaşlar bir de ben artık şey yapacağım hani. E, Takara Tomy marka Beyblade'leri kapıştırmayacağım. Koleksiyon yapacağım onları. Artık koleksiyoncuya döneceğim. E, sadece Repetitive markaları kapıştıracağım arkadaşlar. Bir sürü Repetitive marka Beyblade söyleyeceğim. Onları kapıştıracağız. E, daha Takara Tomy Beyblade'lere dokunmayacağım tabii ki de. Ama şu ikiliyi bir tekrar kapıştıralım arkadaşlar biz. Hemen. Oo. Arkadaşlar biraz ortalık yıkıldı. Gravity Destroyer fena girdi. Hemen yapıyoruz yine. Atamadım. Tekrar deniyoruz. Benim bugün atmamda bir sıkıntı var, anlamadım. Ben atamıyorum Beyblade'i. Çok yoruldum arkadaşlar. Dışarıdan geldim bir de. Kargo da yeni gelmiş. Bir de sağ çok küçük ya. Gördüğünüz gibi Nemesis'i dışarı fırlattı Gravity Destroyer girdiği gibi. Gravity Destroyer boyları dökülüyor gördüğünüz gibi. Ama arkadaşlar Nemesis'i ben beğendim Repetitive marka olmasına rağmen. Ama bunu lütfen lütfen bana Takara Tomy'sini nerede bulabileceğimi söyleyin. Almak istiyorum çünkü en sevdiğim Nemesis türü bu. Diablo Nemesis'i alır mıyım? Alırım yüksek ihtimalle, hani koleksiyon için alırım. Ee, Proto Nemesis bu şekilde arkadaşlar. Diyecek bir şey yok. Hani güzel bir Beyblade. Ya Repetitive markaların ama genel Beyblade'leri böyle hani. Boyası dökülüyor ediliyor. Hani yani çoğu benzemiyor bu arada animedekine. Azı benziyor animedekine. Bir bu benziyor. Ee, Cosmic Pegasus da benziyor da mesela Cosmic Pe- Pegasus'un normalde şeyi performans ucu kırmızıdır ama mesela orada Repetitive markada mavi. Biraz onlar kötü. Keşke biraz daha dikkat etseler. Ama güzel bir Beyblade. Ben beğendim. Gideri var Beyblade'in. Ee, bu şekildeydi arkadaşlar. Yani daha diyecek bir şey yok. Son bir kapıştıralım. Benim kapıştırasım geldi gene. Bu sefer düzgün atacağım ama. Attım.
Atamadım. Attım. Nemesis iyi saldırdı. Ama Gravity Destroyer aldı. Ee, arkadaşlar Nemesis videom bu şekildeydi. Şöyle koyayım şunları da. Nemesis videom bu şekildeydi arkadaşlar. Güzel bir Beyblade, beğendim. Ben, zaten benim görünüşü hoşuma gidiyor. Beyblade'lerin görünüşü benim için önemli. O kadar güçlü olmalarına gerek yok. Artık koleksiyon yapacağım için bana sadece görünüş yetebiliyor. Ee, Nemesis videom bu şekildeydi arkadaşlar. Daha fazla repetitif marka Beyblade açmamı istiyorsanız yorumları kesinlikle yazın. Beğenin, abone olun. Bu aralar videolar pek izlenmiyor, onu fark ettim. Arkadaşlar lütfen kesinlikle ve kesinlikle abone olun ki daha çok video atayım. Hani beni motive edin. Beğenin, yorum yapın ve beni motive edin. Benim eleştirim mesela hani nelerde kötüyüm, nelerde anlatım sıkıntım var mı ya da başka bir şeyde sıkıntım var mı? Gösterişlerim sıkıntım var. Bana bunları açıklayın düzgünce. Zaten kanal yavaş yavaş büyüyecek. Çok güzel videolar gelecek. Naruto videosu gelecek. W W E videoları gelecek. Yani çok güzel videolar gelecek arkadaşlar. Ve Beyblade'de çok iyi sağlam geliyor yani, emin olabilirsiniz. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay.